Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce yine kanalımızda konuştuğumuz keysfan sitesinde bizim için özel olarak tanımlanmış yeni indirimlere bakacağız. Bu konu bence çok önemli arkadaşlar. Çünkü crackli uygulama kullandığı için bu işletim sistemi olabilir, ofis uygulaması olabilir ya da başka uygulamalar olabilir. Sorun yaşayan çok fazla insanla karşı karşıyayız. Özellikle işim gereği yüzlerce firmayla irtibat halindeyim ve bu firmalarda o kadar enteresan şeylerle karşılaştık ki bazı masraflardan kaçınmaya çalışırken başlarına çok daha büyük belalar açıldığını gördüm. Hatta yakın zamanlarda karşılaştığım bir şeyden bahsedeyim ya, lisanssız uygulama kullanıyorlar. Özellikle ofis tarafında bütün şirketteki bütün bilgisayarlar lisanssızdı. Kullandıkları ERP yazılımı hackleniyor, ana makineye ekliyorlar ve tam 3 Bitcoin fidye istiyorlar arkadaşlar. Yani 3 Bitcoin zaten çok büyük bir rakam. Bunu göndermeye kalksanız karşınızdaki insanın sizin verilerinizi geri vereceğinin de bir garantisi yok. O yüzden bu sorunlarla karşılaşmadan önce bence önlemimizi almamız gerekiyor. Bir, orijinal lisans kullanacağız. İki, verilerimizi sürekli olarak yedekleyeceğiz. Keysfan firmasından sürekli irtibat halinde olduğum Vicky sağ olsun geçen hafta bir mail atmış. Umarım her şey güzel gidiyordur diyor. Yeni indirimlerimizle alakalı bir video takipçilerinizle paylaşır mısınız demiş ve detayları benimle paylaşmış. Şimdi size bu videoda bunları göstermek istiyorum. Önceki videolarımızda Keysfan'dan bahsetmiştik. Dünyanın en büyük orijinal lisans satan web sitelerinden bir tanesi. Keysfan hemen hemen aklımıza gelen her konuda orijinal lisans satışı yapıyor. Oyunlar olabilir, sistem araçları olabilir ve önemlisi işletim sistemleri ve tabii ki ofis uygulamaları. Keysfan'la alakalı daha detaylı bilgileri web sitelerine ulaşabilirsiniz. Ancak hem satın aldığınız üründeki anında teslimat, yani mail adresinize ürünle alakalı bütün bilgiler ve indirme linkleri geliyor. Ve hem de en ufak bir sorun yaşarsanız 7/24 destek veriyor olmaları onları diğerlerinden birkaç adım öne götürüyor. Türkiye'de de örnek bu tarz siteler var ancak iş özellikle destek almaya geldiği zaman karşınızda muhatap bulunma ihtimali çok çok düşük. Şu an ekranda görmüş olduğunuz indirim koduyla tüm ofis lisanslarını tam %62 indirim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir örnekle göstereyim. Mesela Office 2021 Professional Plus ki en dolu paketidir. Birazdan size paketler arasındaki farkı göstereceğim. Normal fiyatı 80.33 dolarken bakın sepetime atıp sepete git dediğimde ürünün 80.33 dolar olduğunu görüyorum ama hemen altında Apply Discount Code diyor. Buraya kodumuzu yapıştırdığımızda, kodu uygula dediğimizde fiyatın 30.53 dolara düştüğünü görebiliyorsunuz. 30.53 dolar alacağınız lisansın ömür boyu olduğunu altını çizmek istiyorum. Bir daha da tekrar lisans almanıza gerek yok. Formattan sonra da tekrar kullanabiliyorsunuz. Özellikle Türkiye'de nispeten daha düşük fiyata bu ürünü bulabiliyorsunuz. Ancak aşağılarda dipnotlarda herkesin gözünden kaçan şu ibareye dikkat çekmek istiyorum. Office lisans anahtarı tek bilgisayar içindir ve tek seferlik etkinleştirme sağlar. Format sonrası etkinleştirilemez. Yani daha ucuza lisans aldığınızı Bu tarz bir lisans satın aldığınızda en ufak bir sorun yaşadığınızda bilgisayarınızı formatladığınızda satın aldığınız anahtarın çalışmadığını görebilirsiniz. Peki Office 2020'nin Professional Plus paketi nasıl paket, ondan da bahsedeyim. Office paketlerin birkaç tane versiyonu var. Bunlardan bir tanesi ev ve öğrenci. Şu an piyasada 3299 liraya satılıyor. Sayfada birazcık da aşağı kaydığınızda bu lisans paketinde Word, Excel ve PowerPoint olduğunu görüyorsunuz. Bir üst paket Office'in ev ve iş paketi. O da şu an Microsoft'un sitesinde 8699 liraya satılıyor. O paketin içinde Word, Excel ve PowerPoint ek olarak tabii ki Outlook uygulaması var. Peki bizim satın aldığımız Professional pakette neler var derseniz o da şu an Microsoft'un sitesinde 14.900 liraya satılıyor. Diğer paketlerden farklı olarak Word, Excel, PowerPoint, Outlook'un üstüne Publisher ve Access gelmiş. Özellikle Publisher uygulamasına biraz aşina olursanız çok iyi işler çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Genelde Türkiye'de bu paket satılmadığı için, çünkü fiyatlar çok yüksek, Publisher'ın kıymeti bence bilinmiyor. Ancak Keysfan'dan 30 dolara satın alabileceğimiz Professional Plus paketinde Publisher'da var. Peki başka ne alternatiflerimiz var? Nerelerde indirim var? Onu da konuşalım. Yine aynı şekilde Office 2021 Professional Plus'ın iki bilgisayarlık bir paketi var. Normal fiyatı 139 dolarken indirim kodunu uyguladığınızda 52 dolara düşüyor. Yani bilgisayar başı 26 dolar gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Tek bilgisayar 30 dolarken iki bilgisayarlık aldığınız zaman bilgisayar başı 26 dolara düşüyor. Aynı paketin 3 PC'lik olan paketi ise 190.36 dolar normal satış fiyatı iken Sinetech'e özel SNT62 indirim kodunu uyguladığınızda yine %62'lik bir indirimle karşılaşıyorsunuz ve bilgisayar başı maliyetiniz 24 dolara düşüyor. Peki en iyi teklif hangisi? En iyi teklif tabii ki 5 PC'lik paket. Normal fiyatı 225.07 dolarken 5 PC'lik paketin normal fiyatı 225 dolar. Bakın burada gözüküyor. Kodu uyguladıktan sonra 85 dolara kadar düştüğünü görüyorsunuz. Bu durumda bilgisayar başı Office 2021'in fiyatı size 17 dolara geliyor. 17 dolar yani yaklaşık 520 liraya Office'in en büyük paketi olan Professional Plus'ı Keysfan'dan satın alabiliyorsunuz. Tabii ki sadece Office uygulamalarında değil, Windows uygulamalarında da biliyorsunuz %50'lik bir indirim söz konusu. Orada kullanacağımız kod SNT50 olacak. Windows versiyonunu satın alırken SNT50 kodunu yazdığınızda tam %50 indirim alacaksınız. Bu sayede Windows 10'un Professional sürümü yaklaşık 9 dolara gelirken Windows 11'in Professional sürümü ise 15 dolara kadar düşüyor. Şu an Türkiye'de Vatan Bilgisayar sitesinde Windows 11'in Professional sürümü 9210 lira. Ama siz yaklaşık 460 liraya ömür boyu kullanabileceğiniz bir Windows 11 lisansına sahip olabilirsiniz. Ayrıca yine Wiki'ye tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bizim için özel bir sayfa hazırlamış. Bu sayfada bizim için tanımlanan tüm indirimleri, lisansları indirimli haliyle görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde ona da göz atmak istiyorum. Az önce söylediğim Windows 11 Professional 15 dolar, Windows 11 Professional 2 PC'lik paketi 28 dolar, 5 PC'lik paketi 60 dolar. 5 PC'lik paket aldığınız zaman bilgisayar başı 12 dolar ödüyorsunuz. Windows 11'in Professional sürümü yanında Home sürümü de bizlere sunulmuş ancak fiyatlar arasında bir fark olmadığı için ben kesinlikle Professional almanızı tavsiye ediyorum.
Yine bu sayfada Windows 10'un 1 PC, 2 PC, Home ve Home versiyonu yine 2 PC'lik paketlerini satın alabiliyorsunuz. Sayfada biraz aşağı kaydığınızda Office paketlerini bir arada görüyoruz. Burada %62'lik bir indirimimiz olduğunu görüyorsunuz. İndirim kodumuz burada da yazıyor zaten. Office 2021 ile beraber Office 2019'da satın alabiliyorsunuz. Yine Professional Plus paketi, ancak arada çok küçük bir fiyat farkı olduğu için kesinlikle Office 2021 almanızı tavsiye ediyorum. Ve tabii ki Mac kullanıcıları unutulmamış. Bakın burada Office 2021'in ev ve iş versiyonunun Mac sürümü var. Mac kullanıcıları da bu sürümü satın alabilirler. İndirimlerin güzel taraflarından bir tanesi de bundle paketlerinde de %62'lik bir indirim sağlanıyor bize. Bu sayede Windows ve Office'i beraber alarak daha ucuza getirebiliyorsunuz. Keysfan'ın sitesinden ben de bir müşteri olarak defalarca lisans satın aldım ve bugüne kadar en ufak bir sorun yaşamadığımın altını çizmek istiyorum. Ama yine de siz alternatifleri araştırarak kendinize en uygun kararı verebilirsiniz. En ufak bir sorun yaşarsanız da hem 7/24 destek hattına başvurabilirsiniz. Bana da yazarsanız ben direkt wiki'ye iletmeye çalışırım. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Tekrar altını çiziyorum arkadaşlar. Orijinal lisans kullanmak çok önemli. Ve tabii ki antivirüs uygulamaları da kullanmak zorundayız. Yine Keysfan'da indirimli antivirüs uygulamaları da bulabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi lütfen unutmayın. Keysfan'la alakalı sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.